Kırçan kavurması yapacağız. Kırçanımız için önce iki tane soğanı yemeklik doğruyoruz. Yağda kavuruyoruz. Biraz kavrulacak. Daha sonra salçasını ilave edeceğiz. Şöyle kavrulsun. Salçamızı tamam.
İlave ediyor musun şimdi?
Şimdi bu ne salçası?
Biber değil mi?
Biber herhalde burada yok. Arka dolapta.
Yapma ya.
Al da gel yavrum.
Nerede?
Arka dolapta.
Şey buzdolabında mı?
Aynen. Şunu da alalım. Alıyorum şimdi. Şöyle şey yapıyorum. Kesiyorum. Tuzumuz burada. Salçanın şeyi nasıl? Tuzu mu?
İyi ama biraz az geveze.
Biber salçamızı ilave ettik. Karıştırdık. Şimdi kırçanımızı ilave ediyoruz. Baharat olarak isteğinize göre, damak tadınıza göre atabilirsiniz. Soğanını bol ilave edebilirsiniz. Daha lezzetli olur. Şöyle altını açalım. Evet, şimdi mısır ekmeği yapıyoruz. Unumuzu un, tuz, su yoğurduk. Tavamızı yağladık. Hatta altını kısalım. Evet, şöyle iki bazlama yapalım. Bunu bazlama olarak da yapabilirsiniz. Ya da yuvarlak olarak tavanızın şekline göre de yapabilirsiniz. Hangisi kolayınıza geliyorsa. Şöyle parmak izlerimiz çıkmadan. İkinci bazlamamızı alalım. Hamurumuzun biraz cıvık olması lazım ki şekil verirken çünkü kuru olduğunda çatlayabiliyor. O yüzden şöyle Elimizi de yakmadan. Evet. Bu kadar kısık ateşte içini çeke çeke pişireceğiz. Sonra ters çevireceğiz. Ve hazır olacak. Evet, mısır ekmeğimizi çevirdik. Gayet güzel kızardı. Bu kızarıklıkta olması güzel. Çevirdikten sonra yine yağımızı döküp öyle ters çeviriyoruz. Ki iki tarafı da eşit.
Misafirimiz bizim için kırçan yaptı ve mısır ekmeği yaptı. Ellerine sağlık Tuğba'cığım. Çok güzel oldu. Çok beğendik. İnşallah başka bir günde buluşmak dileğiyle. Instagram sayfamıza bekliyoruz. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.